Katili yakalayacağımızı düşünürken şimdi elimizde bir maktul daha var. Bir ipucu bulabilir miyiz sence?
Bakacağız.
Komşuların dikkatini çeken bir şey olmamış başkomiserim.
Sadece gidip gelen bir genç kız vardı diyorlar.
Sevilay mı?
Evet, fotoğrafı gösterince onayladılar.
Ha.
Katili yanlış yerde arıyorsun. Aynaya bak. Elimizdeki tek ipucu bu. Ama profilini çıkarabiliriz.
Hocanın okuluna bir gidin bakalım ya. Diğer hocalarla bir konuşun. Öğrencilerle falan. Nasıl bir adammış bu?
Tamam başkomiserim.
Bir de odasını da inceleyin.
Yönetim müsaade etmezse?
Çıkarın bir arama izni.
Tamam.
Katilin bu notu sana hitaben yazdığını mı düşünüyorsun? Yani katili yanlış yerde arıyorsun. Birinci tekil şahıs kullanmış. Arıyorsunuz demiyor. Katili aramak senin işin. Ekipten, emniyetten, belirli bir kişiden bahsediyor. Eski dosyalardan biriyle ilgili olabilir.
Katili yanlış yerde arıyorsun. Aynaya bak. Bana mı söylüyor bunu diyorsun?
Yani belirli bir kişiden bahsettiğini düşünüyorum. Vakaların başında sen varsın. Ekipten biri olduğunu düşünmüyorum. Belki de ben yanılıyorumdur. Yani daha belirgin olması için böyle seçmiştir kelimeleri. Şimdi tek bir noktaya odaklanmayalım. Daha büyük bir ipucuna ihtiyacımız var.
Kahveler geldi. Nazlı Hanım iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Allah Allah. Hayret. Daha sabah kahveni içmedin ama sinirli değilsin öyle mi?
Ay bak ne güzel. Böyle burnuma burnuma geldi kokusu. Ben de diyorum sabahtan beri ne eksik? Kahvemmiş. Bir yudum alayım bari.
Hı.
Hayırdır bir dalgınsın sen. Ne yapıyorsun? Videoya gelen yorumlara bakıyorsun değil mi?
İşte kim beğenmiş, kim beğenmemiş. Beğenmeyenin ne zoru varmış da beğenmemiş, onlara bakıyorum.
Aa, olmaz ki öyle. Bayağı bağımlılık oldu ama. Öyle bütün yorumlara cevap verilir mi, bakılır mı? İnsanın psikolojisi bozulur.
Betül, çalışıyorum burada. Benim mesleğim bu. İşim bu benim. Birazcık işe saygı, birazcık. Çok önemli benim için. Kim neyi beğenmiş, neden beğenmiş, ne eleştiriler yapmışlar. Çok önemli yani. Lütfen. Biraz iş ahlakı, birazcık. Perim nerede?
Haber verdim, gelir şimdi.
O şurada oturmuyor muydu biraz önce ya?
Ay sen bayağı dalgınsın.
Öyleyim değil mi? Benim ruhum böyle çipil çipil geziyor şu sularda vallahi.
Belli belli.
Ay.
Heh, buyurun Peri Hanım.
Teşekkür ederim Betül'cüğüm.
Afiyet olsun.
Kızlar ben sizle bir şey paylaşmaya karar verdim. Hmm.
Sevilay Güngör ve Yaşar Oktan, Yaşar Hoca. Bu ikisinin arasındaki bağlantı ne? Ne? Ne yani?
Mutlaka bir bağlantısı olması lazım.
Gizli ilişki yaşamaları olabilir mi?
Birilerine yalan söyledikleri için olabilir mi?
Ne yani? Aradığımız katil bunları yalan söylediği için mi öldürüyor?
Yani fikir yürütüyoruz.
E o zaman aynaya bak katil orada cümlesi de hani siz yalan söylediğiniz için ölümünüzden kendiniz sorumlusunuz mu demek?
Yani cezalandırıcı birini mi arıyoruz?
Doruk şu Yaşar Hoca'nın bütün akademik yayınlarını, biyografisini, ne var ne yok her şeyini araştırın, tamam mı?
Hemen başkomiserim.
Aa, ne yaptınız?
Pek bir şey yok aslında başkomiserim. Yaşar Hoca okulda herkes tarafından sevilen bir hocaymış. Mesleğine aşık iyi biri diye bahsediyorlar.
Ya önceki araştırmamızdan bir farkı yok. Okulda sevilen popüler hoca işte.
Odasına baktınız mı?
Tezler, kitaplar, notlar bir şey yok.
Oradan bir şey bulamayız.
Birkaç el yazısı örneği var işte, sadece o kadar.
Başkomiserim özür dilerim bölüyorum ama bir cinayet ihbarı daha geldi. Gözlerinde ayna olan bir ceset daha bulmuşlar.
Doruk şu dediğim araştırmayı yap hemen. Yeni maktulle bir bağlantı var mı onu da bir araştırın.
Yediği yemekten içtiği kahveye kadar araştırıyoruz hadi.
Kaysana.
Sonuçta düşündüm, taşındım. İpek'in üstüne fazla gittiğime karar verdim. Yani iş konusunda ona çok baskıcı davrandım.
Yani sonunda tabii bunu anlamana sevindik değil mi Betül'cüm?
Tabii ama siz kendinizi üzmeyin Peri Hanım. Konuşursunuz aranızda, telafi edersiniz.
Gerçi o da tabii erken karar verdi. Yani böyle önünü sonunu düşünmeyince sonradan çok pişman olacak ama yapacak bir şey yok.
Bak nasıl tanıyor kızını. Gerçek bir anne.
Nazlıcığım, sen onunla konuşur musun? Yani eğer beni üzmemek için böyle bir karar verdiyse vazgeçsin. Sonuçta bu onun hayatı. Nerede nasıl mutluysa öyle yaşasın.
O kadar diyorsun yani.
Hı hı.
Peri Hanım siz iyi misiniz? Bir şey olmadı değil mi?
İyiyim, yok hiçbir şey olmadı sadece. Yanlış yaptığıma karar verdim o kadar.
Canım benim. Dur çok pardon. Alo. Ha? Ay evet iyiyim. Evdeyim evdeyim. Yani ikinci evimdeyim, İpekler'deyim. Ay hadi gel gel bekliyorum. Tamam öptüm. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Kim o?
Artık geldiğinde görürsün. Sürpriz konu. Ay çok güzel yapmışsın valla.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.